<laughs> Gelmek istiyor musunuz? Gelin hadi abicim, gelin. Gelin bir şu dileklerinizi şurada bir kısa zamanımızla yerine getirelim. Gel gel abicim, gel öyle. Gelinecek en zor yerden geldiniz. Tebrikler. Hoş geldin. Nasılsın?
Çok rahat. Düet yap.
Güzel.
Vay, kaldı kaldı, öyle kaldı bak.
Tebrikler. Kaldı, sallamadı yani. Vallahi helal olsun. Ne haber? Sağ olasın. Canım hoş geldin. Ne haber? Teşekkür ederim. Ay ben de seni seviyorum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Çıkabilirsiniz çocuklar, evet. Yani ben size gelin dediğim gelin gidin diye. Yani burada da takılmayın diye. Adın ne?
Hilal.
Hilal'cim. Hangi okul?
Evet. Çukurova.
Tamam, şunu bir görelim mi? Ya harikasın.
Ben varım yanında.
Çok yakıştığımızı da söyleyeyim.
Evet.
Gerçekten yakışmışsın.
<laughs> Bence de.
Fotoğraf mı çektirmek istiyorsun benimle?
Ay çok istiyorum.
Tamam ama zaten televizyona çıktık ve hala istiyor musun?
Ya aynen selfie.
Selfie istiyorsun. Tamam, seninle çıkışta selfie çektireceğim.
Gerçekten mi?
Ha? Vallahi. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Hayır, seninle selfie çektirmezsem niye konuşayım ya? Yemin ediyorum ya. Benim hayatta en sevdiğim şey selfie'dir yani. Ne haber, ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> O nasıl bir şeydi de? Abi o gözler nedir ya?
Hocam valla bilmiyorum ben de aklıma yok.
Ailede var mı? Yok, sende olan bir şey.
Evet.
Ne zaman keşfettin?
Bir gün takılıyordum öyle aynada bakıyordum, dedim ben bunları böyle yaparım.
Bir gün aynanın karşısına takılıyordum. <laughs> Güzel, o da güzel. Çok canım sıkılıyor, aynanın karşısına takılayım bugün biraz ya falan diye. Ne yaptın? Gözlere bir yapalım abi şu gözleri. Gerçekten enteresan. Bir görelim.
Çok teşekkür ederim.
Çok acayip ya.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ben şöyle yapabiliyorum bak.
Korkmuyor musun bu tarafa gidince döner bir tur atar geri? <laughs> Çok acayip değil mi?
Biz de deniyoruz ama olmuyor.
Hayır. İnsan diyorum korkar yani, bu tarafa gidince şuradan çok zorlarsan bir tur atıp gelir yani. Hakikaten <laughs> bir an siyah görüyor, beyninin arkasını görüyor.
Basit bir şey aslında.
Basit yani, basit bir şey mi?
Ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Söyle.
Önce şaşı yapıyorum.
Evet.
Sonra mesela şaşı yaptıktan sonra sağa bakıyorum. Tekrar şaşı.
Ben deneyeceğim şu an.
Ama bir tanesi bakıyor, öteki bakmıyor. Ha, öteki de sağda kalmış oluyor.
Aynen.
Aa.
Ha. Önce böyle.
Çok basitmiş. Sen git otur, ben zor bir şey. <laughs> Peki seni de böyle alayım. Sizi teşekkür ederiz arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Sen hangi okuldun?
İstanbul Makine.
Oldu, ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Gel sen otur ya. Gel Murat Boz'un yanına otur kardeşim, gel.
Gel gel aslan gel.
Gel. Ama zarafet kuralı, hanımefendiye de yer açıyoruz değil mi? Sıkış. Adın nedir?
Anıl Burak Kara.
Ne?
Anıl Burak Kara.
Anıl Burak Kara. Anıl sen hangi okul?
Evet. Ben de Çukurova Üniversitesi.
Çukurova Üniversitesi. Peki.
Murat Boz çok mu seviyorsun?
Evet, her zaman O Ses Türkiye'de kendi şarkılar olsun her zaman dinlemişimdir.
Senin sesin güzel mi?
Öyle bir iddiam yok <laughs> açıkçası.
Ama iddia yok ama Murat Boz'la düet yapmak istiyorsun.
Aynen.
Harika. Çok kısa bir şey alalım mı? Çok kısa.
Alalım tabii ki, seve seve.
Hangi parçayı?
Evet, özledim, özledim istedi.
Ha.
Değil mi? Özledim.
Özledim için.
Yani özledim. Düet beraber.
Evet.
Peki. Şöyle bir şey yapalım. Nakaratı beraber söyleyelim. Olur mu?
Olur.
Hep birlikte söyleriz artık.
Yok yok dur. Hep birlikte değil. Bir ona sesini hemen şey yapmayın.
Hazır mıyız? <laughs> Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görsem dolar gözlerim.
Karşımda görsem dolar göz. Hadi bir daha. Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim karşımda görsem.
Dur. Çık. Hayır.
Dolar.
Hayır. Çık. Çık yukarıya.
Dolar. Ne yapıyor?
Baştan başlasam.
Hayır, buradan git diyorum. Çık git. Hayır, şarkının burasını çık. Dolar değil. Dolar.
Dolar gözlerim.
Evet. Evet, ben kalktım ama kendisi hala oturduğu için yeniden oturuyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ben iyiyim burada.
Rahat mısın orada?
Çok rahatım.
Sana ben daha güzel bir yer gel.
Aslan aslan.
Sana ben daha güzel bir yer. Bizi şu karşıdaki koltuğun oradan. Oğlum.
Süper süper.
Oğlum. Bana yaptığı hareketi gördüm. Kimi öpüyorsun abi oradan?
Görmedim. Sinemciğim yapıyorum.
Ulu o erkek. Bana yaptığı hareketi gördün mü Burak'ın?
Görmedim, ne yaptı?
Şöyle hadi dedim, böyle yaptı elime. Bir dakika. Bir de fırça yedik yani üzerine. Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.